Burada iki yüz elli cc kadar laktozsuz süt kullanıyoruz. iki yüz elli cc sütümün üstüne iki ölçek Formül bir ekliyorum. Vanilyalı tercih ediyoruz bu sefer. Farklı lezzetler o rutinden çıkartmak iyi gelebilir.
Tamam.
Bir ölçekte ProBoost ekliyoruz. Ve aslında bu kadarı da yeter. Ama ben gene hem doygunluk süresini uzatmak hem de çeşitlilik sağlamak lezzet adına biraz şöyle bir yemek kaşığını geçmeyen kuru dut ekliyorum.
Hmm. Peki.
Chia tohumu ekliyorum. Chia şişecektir. İsteyenler şiştikçe üstüne birazcık daha su ekleyebilirler. Şaşırmasınlar. Şöyle iki tam ceviz atıyorum.
Hot ceviz. Tamam.
Minik minik ufalıyorum. Ve istediğiniz kadar da tarçın ekleyebilirsiniz.
Süper. Çok güzel haber. Tamam.
Ben şöyle bolca ekleyeceğim. Ve hazırlayalım. Şimdiden
Evet. Hmm. Çok güzel koktu.
İsteyenler buna buz da ekleyebilirler. Ekstra su da katabilirler. Daha büyük porsiyon görmek istiyorlarsa.
Ne kadarlık hazırladık?
Biz tam bir porsiyon hazırladık. iki yüz elli cc'nin karşılığını hazırladık.
Tamam.
Afiyetle tüketebiliriz. Hatta isteyenler malzemelerden cevizi ve chia'yı demin yaptığımız gibi içine değil üstüne eklediklerinde daha pıtır pıtır ağızlarına gelerek yemeği daha çok seviyorlarsa o şekilde de tüketebilirler.
Çok teşekkür ederiz tarifleriniz için de verdiğiniz bilgiler için de.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Mersi.
Herbalife. Değiştir hayatını.